Değerli dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Togg için çok beklediğiniz benden video. Hadi gelin şimdi o videoyu çekeyim. İlk izlenim videosu olacak bu arada. Ben de 5 gündür arabayı kullanıyorum. Ve bu 5 gün boyunca yaşadığım ne varsa size aktarayım. Çünkü sabırsızsınız. Ben de araca alışmak istiyorum aslında ama size kısa bir video yapmak istedim. Sizi videodan mahrum bırakmak istemedim. Bu arada güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Rabbim sizlere de böyle güzel araçlar nasip eylesin. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun, bildirimlerinizi açın, yorum yapın. Ben sizin yapmış olduğunuz iyi veya kötü bütün yorumlara karşılık veriyorum. Hadi gelin şimdi videoya başlayalım. Soruyorsunuz SR'ı niye sattım falan. Şimdi bu onun konusu değil. O konuya da geleceğim. Önce Togg'la yaşadığım ilk izlenimleri size anlatayım. O konuya sonra geleceğim. O başka bir videonun konusu olacak. Şimdi ben önce size sipariş verme sürecimi anlatayım. Ondan sonra da şu 5 gündür neler yaşadım onları bir konuşalım sizlerle. Dostlar, ben 25 Şubat tarihinde envanterden bu aracın siparişini verdim. Ayder rengi içi siyah ama siyahı siyah gibi değil, antrasit tonlarında böyle. Bana daha tatlı geldi bu renk. 25 Şubat'ta sipariş eğer vermeseydim 26'sında şu an trafik asistan sesi yapıyor. Onu kapat diyor bana mesela. Bunu maalesef her bindiğinizde yapmanız lazım. Eğer ben 25 Şubat'ta bu aracın siparişini vermemiş olsaydım envanterden dostlar, 26 Şubat sabahında bu araç envanterde yoktu. Bu da böyle bir nasip oldu diyelim. Neyse, ben 650 bin lira krediye başvuru yaptım. Ama şöyle bir süreç vardı. Ben aracı 1 Mart'ta satacaktım. Arkadaş bana kaporayı yolladı ama 1 Mart'ta alacaktı aracın şeyini üzerine. Ben de tamam dedim. Ama ben işlemlerimi Şubat ayında yapmıştım açıkçası. Neyse, süreç şöyle devam etti. 1 Mart'ta aracın satış işlemleri gerçekleştikten sonra Tesla'nın, ben 3 Mart sabahı bankaya gittim. Banka dedi ki yeni kampanya oluşturuldu. Onun için senin şimdiki kampanyan ilerlemiyor. Yani o 650 bin liralık. Ama banka şöyle bir şey yaptı. Yani 650'ye 0.99'da hatırlarsanız onu 1.05 yaptı. Ama ondan sonra yeni kampanya 700 bin 1.19'du. Ben de direkt ona geçtim açıkçası. 12 ay 700 bin liradan 1.19 krediyi çektim. Neyse, bu banka süreçlerini geçtikten sonra ayın 4'ünde benim çektiğim kredi Togg'un hesabına geçti. Ben de kalan tutarları ödedikten sonra arkadaşlar faturamın kesilmesini bekledim. 6 Mart'ta da faturam kesildi ve 11 Mart sabahı da aracımı teslim aldım değerli dostlar. Yani şöyle düşünün. 6 Mart'ta kesilen faturadan 5 gün sonra ben aracımı teslim aldım. Ya da şöyle düşünün. Ayın 3'ünde ödemeyi tamamladım. 8 gün sonra aracımı teslim aldım. Arkadaşlar, ben Tesla Long Range'i 2,5 ay bekledim. SR'ı 2 ay bekledim.
Yani bu inanılmaz bir şey aslında. Envanterde araç olup da bu kadar hızlı bir aksiyon almak inanılmaz bir şey. Ben bu konuda Togg yetkililerine teşekkür ederim. Kullanıcı satış danışmanı da bu konuda inanılmazdı zaten. Hiçbir problem yaşatmadı bana. Ne yazsam cevap verdi. Aklıma ne takıldıysa cevap verdi dostlar. Neyse, bu şeylerden <laughs> sonra aracın sürüşüyle alakalı kısımlara geçelim. Aracımı arkadaşlar %94 şarja teslim aldım. Ve o gün bugündür de aracı şarja takmadım. Ben biliyorsunuz challenge severim. Model SR'dan dolayı. Ve şimdiye kadar 337 kilometre yol gitmişim arkadaşlar. %94 ile teslim aldım. Diyor ki %26 şarjın kaldı diyor. Ve bana şunu veriyor Togg. Eğer %100 başlasaydım ben 500 kilometre yol yapmış olacaktım. Ama bu kullanımımın geneli şehir içi. Burada bir şehir dışı olarak görebileceğiniz benim bahçem var. Yaklaşık git gel 80 kilometre. Aynı şekilde organize sanayi var. O da yaklaşık 60 kilometre falan git gel arkadaşlar. Oralarda da işte 110, 100 o civarlarda gittim yani. Ha 185 yaptım mı son hızını Togg'un? Yaptım tabii yani bir denemek için. Şimdi şöyle anlatayım size. Araç beni şaşırtıyor dedim. Şöyle şaşırtıyor arkadaşlar. Bakın ben yaklaşık 1 saat 7 dakikadır arabayı kullanıyorum. Yani videoya başlamadan önce de ben arabayı kullanıyordum. Güncel sürüş verisinde klima açık, Adana şu an 33 derece ve güncel sürüşte bana 15.8 kWh bir tüketim veriyor arkadaşlar. Ve bu şaşırtıyor beni ya. Klimam açık, 22 derecede. Yani üşüyorum şu an, çok fazla da açmak istemiyorum. İnanılmaz bir tüketime sahip. Bu arada şöyle diyeyim ben size. Bu 338 kilometre yaparken ben bu aracı konfor modunda kullandım. Yani şuradan mesela şimdi bak hala konforda, Eko'ya geçiyorsunuz. Çünkü araba her başladığında arkadaşlar konfor modunda başlıyor. Keşke araba her başladığında Eko modda başlasa ama bunu tercih olarak sunmuştuk. Eko'yu aldığınız zaman tüketim değerleri biraz daha aşağı iniyor. Yani enteresan şeyler yaşayacağız diye düşünüyorum ben bu araçla. Yani Togg T10X ile Türkiye menzil rekoru kırabilir miyim? Ona da bakacağız. Şimdi bu araçta biliyorsunuz bazı algılar vardı. Neydi mesela? Bu araç sizi yolda bırakıyor, işte şarj olmuyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Bir ton hikaye duymuşsunuzdur, gruplardan okumuşsunuzdur arkadaşlar. İşte yok bekleme modu var, işte ondan sonra işte hazır mod var, aksesuar mod var falan. Şimdi şöyle baktığınız zaman bu araç arkadaşlar aksesuar modunda bir kamp modu gibi çalışıyor. Şimdi ben de aracı önceden böyle bilmiyordum tabii. Tabii arkadaşlarımız var kullanan, anlatıyorlardı ama şimdi aracı deneyimlemeye başladıktan sonra bazı şeyleri siz de vakıf olabiliyorsunuz. Yani aksesuar modu cidden çok güzel bir modmuş. İyi çalışıyor, güzel çalışıyor. Arabanın içindeyken atıyorum, arabanızda şarj ederken televizyon izleyebilirsiniz. Uygulamalar var çünkü Trumore üstünden YouTube izleyebilirsiniz. Ama şöyle diyeyim, YouTube tarayıcı üstünden çalıştığı için biraz başarısız. Onun daha iyi olacağını düşünüyorum. Daha iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. İçin bu aksesuar modunu ben beğendim. Sorunsuz çalışıyor.
Yani ha şunu da diyeyim. Siz araca frene bassanız, start stop'a basıp gidebiliyorsunuz. Yani siz araba ben gitmem demiyor ki. Ha yaklaşık bir 30 saniye sonra bu bütün ekranlar geliyor. Bir şey daha test ettim. Aracı mesela elden açmak değil de, yani çekip açmak değil de uzaktan kumandayla açtığınızda bu ekranlar daha hızlı geliyor. Yani onu net size söyleyebilirim. Onun için ben şu an aracı kumandadan açmaya çalışıyorum ki ekranlarım bir an evvel gelsin diye. Ama 1.5'ten sonra ciddi bir ekran hızlanması var. Çünkü önceden izlediğim videolarda böyle değildi. Şimdi soruyorsunuz beğenmediğin yerler ne? Onların hepsine geleceğim. Anlatacağım, sakin olun. Gez uygulaması biraz daha gelişmeye ihtiyaç duyuyor. Yani bazen böyle saçma sapan yerlere sizi sokabiliyor. Ama tutarlı olmaya çalışıyor. Bunu ben beğendim açıkçası. Ondan sonra beğenmediğim bir diğer şey ise aracın saklama gözleri muhabbeti. Yani cidden Togg burada cimrilik yapmış. Yani bir telefon standı var, şarj etme, bunu Allah'tan kapatabiliyorsunuz. Ben çünkü wireless'ı sürekli şarj etmek istemiyordum. Bir oraya koyabiliyorsunuz. İki tane de bardaklık var baktığınız zaman. Bir de saçma sapan anahtar koyacağınız göz yapmışlar. Ya kardeşim onu oraya yapacağına daha iyi bir göz yapaydın yani şu tarafa. Onun için saklama gözleri konusunda eleştiriye hak ediyor Togg. Onu size net söyleyeyim. Benim bugüne kadar kullandığım bütün araçlarda araçtan çıktıktan sonra araç mesela kendini uzaktan kilitliyordu. Bip bip yapıp aracı kilitliyordu. Ama Togg'da böyle bir şey yok. Ya anahtardan kilitlemeniz lazım ya da kola elinizi şöyle bir sürtmeniz lazım ki araç kilitlensin. Bu bir tercih. Bunun ben güncellemelerle geleceğini düşünüyorum. Çünkü ben 3. günde herhalde aracı kilitlemeyi unutmuşum. Sabaha kadar araç açık kalmış mesela. Ha, sabaha kadar araç açık kalıp benim aküm bitmedi bu arada. Onu size söyleyeyim. Aküm şu an maşallah çok tutarlı çalışıyor. Hiçbir aküde sorun yaşamadım. Ondan sonra Togg'la alakalı şöyle şeyler var. Servis geri bildirimleri var. ABS sensörü, arka akstan gelen cıvatalarla alakalı bazı şeyler var. Yani 2025'te bunların güncellendiği söyleniyor. Şu an onunla alakalı bir problem yaşamadım açıkçası. Aracın oturma pozisyonu çok iyi. Yani şu bel destekleri olsun, ondan sonra yandan o beni kavraması olsun. İnanılmaz konforlu. Benim Tesla Model Y SR'ı en fazla eleştirdiğim konulardan biriydi bu arkadaşlar. Yani ondan dolayı konfor algısı, amortisörleri olsun, aracın yol tutuşu olsun ben beğendim. Frenleriyle alakalı hiçbir sorun yaşamadım. Tek pedal modu gayet tutarlı çalışıyor. Onunla da alakalı bir problem yaşamadım. Ekranlarım da bana bir arıza kodu vermedi. Yani şu algıları artık yıkmak lazım. İşte Togg çok arıza veriyor da şöyle yapıyor da böyle yapıyor da. Evet, ilk çıkan araçlarda zaten bir sancı süreci olur arkadaşlar. Ben 2 senedir bu aracı bekliyorum satın almak için. Biraz daha otursun diye. İlk alan dostlar çok ciddi sıkıntılar yaşadı. Buna hemfikiriz zaten. Hiçbir problem yok. Ama şimdi araç inanılmaz bir seviyeye geldi ve daha iyi seviyeye gidecek. Niye arkadaşlar? Çünkü bağlantılı bir araba.
Daha dijital anahtar gelecek, uzaktan klima açma kapama gelecek. Yani bunların hepsi zamanla gelecek. Entegre olacak sisteme. Onun için ben bu araçtan yaklaşık 5 günlük kullanım olarak çok memnunum. Dönüş çapı inanılmaz. Direksiyon inanılmaz. Pamuk gibi arkadaşlar. Ama bu size yolda rahatsız etmiyor. Yani yüksek süratlerde de böyle araç yola yapışıyor. Hiçbir problem yaşatmıyor size. Sevdiğim özelliklerden bir tanesi, TV uygulamasını açıyorsunuz. Yolda giderken bunun çalışması. Bir güvenlik zafiyeti yapabilir mi? Belki yapabilir ama o yolda giderken şurada gördüğünüz iki ekranda çalıştığı için siz oraya böyle bakamazsınız. Siz böyle gittiğiniz için o sıkıntı olmuyor. Sadece yandaki ve arkadaki bunu izleyebiliyor. Yani çocuğu olan aileler için bu sistemin çalışması bence gayet güzel. Bu konuda da hiçbir problem yok değerli dostlar. Bir başka algı neydi? Şarj hızı. Ya dostlar, kış aylarında siz soğuk bataryayı gidip şarja taktığınızda siz orada zaten düşük bir hızla başlarsınız ya. Hatta benim Tesla Model Y SR testimi koyayım buz gibi bataryayla gidip şarja taktığımda. Onu da izleyin, 22 kW'la falan başlamıştı DC'de, düşünün yani. Onun için şimdi ben de bu algıları yıkmak için şu an %25 şarjım var. Aslında ben bunu 4'lere 5'lere düşürmek istiyordum. Öyle aracı şarja takayım diye. Ama bu videoya özel olsun diye en son sürüş bittiği zaman size güncel veriyi de vereceğim tabii. Sürüş bittiği zaman aracımı gidip DC şarja takacağım ve size oradan da DC şarj hızını göstereceğim Togg'un değerli dostlar. O algıları da bir yıkalım. Yani elektrikli araçlar soğuk havalarda ister istemez şarj hızını düşürür. Bu da normal bir şey zaten. Bataryanız ısınmaya başladıktan sonra tekrardan o şarj hızınız artar. Eleştirebileceğim bir konu daha var Togg'da. Şimdi ne dedim size? İşte YouTube'dur, TV uygulamalarıdır, şudur budur. Şimdi bazen mesela telefon Bluetooth'la bağlı arama geldiği zaman arkadaşlar o arkadaki uygulama duruyor. Siz telefon görüşmesini bitirdikten sonra o uygulama devam etmiyor. Yani burada uygulama geliştiricileriyle alakalı bir güncellemeye ihtiyaç var. Yani siz araca bunu entegre ederken yani bu sistemin de ona entegre olması lazım. Bu eleştirebileceğim noktalardan bir tanesi araçla alakalı. Arkadaşlar size güncel sürüş verisini vereyim. Buyurun. 15.5 kW'lık bir şehir içi tüketimi var Togg'un. Görün hava 31 derece, klima 22'de açık. Böyle ekranlarımda bu şekilde dostlar. Bir de size Meridian ses sisteminden bahsedeyim. Ben açıkçası ses sistemini beğendim. Onu da şöyle bir test edelim telif yemeyeceksek. Kısa süre ama. Şu an YouTube'dan bir şarkı açacağım. Son ses açıyorum. Yani baslar falan iyi vuruyor. Bak iyi vuruyor.
Мы знакомы
Meridyen ses sistemi kırmızı çizgi ve Togg şu an sipariş vermeye kalksanız Meridyen ses sistemi <laughs> maalesef kaldırılmış durumda. Artık Nisan'da bir matrah güncellemesi falan mı gelecek, bir şeyler mi gelecek bilmiyorum tabii. Onu da yaşayarak görmüş olacağız değerli dostlar. Şu an yavaştan videonun sonuna geleyim. Videoyu burada sonlandırayım. Az sonra ben şarja gideceğim. Şarjda da aracı taktığım andaki o DC hızını size göstereceğim değerli dostlar. Trugo Shell'e geldim. Şu an görüyorsunuz %22 şarjım var. %80'e kadar aracı şarj edeceğim. Bakalım kaç dakika sürecek. 180 kW'lık bir istasyondayız. İlk şarjı yapıyoruz dostlar. Hadi bir bismillah diyelim. Şöyle bu soketi taktık. Ben şu zımbırtıyı bir halledeyim. Ondan sonra geliyorum. Şu an istasyon kendi arasında araçla iletişim kuruyor. Şu an sarı lamba yanıyor. Yaklaşık 35-40 saniyede başladığını söylemişti Togg kullanıcıları. Bakalım bizimki ne zaman başlayacak? Evet, çok sürmedi. 16-17 saniyede başladı değerli dostlar. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi de şöyle şarj hızına bir bakalım. 158.4 mi diyor orada? İnanılmaz bir şey. Hani 1.5'te şarj kısıtlanmıştı? 159 mu? 15 dakika mı? Yani 22'den 80'e sen 15 dakikada mı yapacağım diyorsun? Hadi canım. Arkadaşlar ben şok. Diyorum ya Togg beni şaşırtıyor diye. Yok böyle bir şey. 160 oldu. Dostlar inanılmaz hızlı şarj oluyor. 161.9 kW'a çıktı. Yani %22'den 31'e gelmesi bir dakika sürdü. Hala artıyor. 162.3 oldu mesela. İnanılmaz bir şarj eğrisi var. %22'de şarja takmıştım. %45 oldu. %23'ünü 7 dakikada aldı. Ve şu an görüyorsunuz 164 kW'a çıktı. Şimdi ben sürekli böyle videolar koyuyorum <laughs> ama yani %47'de 166.6'ya çıktı. Bu arada siz de görüyorsunuz ben aracın dışındayım. Bekleme modunda şarj ediyorum arabayı. %22'den 62'ye 13 dakikada geldi. Yani %40'ını 13 dakikada aldı. 8 dakika kaldı diyor şarjın sonlanmasına. %80'de sonlayacağız şarjı. Şu an bakalım bitirecek 80 olunca biz de bekliyoruz. Biraz daha kaldı herhalde basması gereken enerji. Şu an mesela 79'da da evet şu an artık makine durdu. Ve şu an evet bitti. Yani %80 arkadaşlar 22 dakikada 52.9 kW bir enerji aldım.
Dostlar, böylelikle 1.5 güncellemesinde şarj kısıtlaması olmadığını da görmüş olduk. Bu araca ben aracımın adını tank koydum. Bildiğiniz tank arkadaşlar. Türk tankı. Vura vura gidiyoruz inşallah. Algıcılardan uzak durun, uzak. O gruplardaki algıcılardan uzak durun. Gelin buyurun bizim Telegram kanalımıza. Türkiye Elektrikli Araç Kullanıcıları diye 3300 kişilere doğru gidiyoruz. Her marka araç sahibi var. Bizde kesinlikle yok senin aracın şöyleymiş böyleymiş laflara gezmez arkadaşlar. Herkes kendi tecrübelerini anlatır. Onun linkini de buraya koyayım. Telegram kanalımıza da buyurun gelin. Siz de orada değerli görüşlerinizi paylaşın değerli dostlar. Konu Togg olduğu zaman algı yapmak bu kadar kolay değil mi? Selçuk Bayraktar ne diyor? Takoz olmayın, takoz. Bakın diyor, takoz var ya diyor o tekerleğin. Bu olursanız diyor hiçbir iş ilerlemez diyor. Gördünüz siz de. Evet. 1.5'te öyle bir şarj hızı kısıtlaması falan yok değerli dostlar. Araç ne veriyorsa onu gayet güzel bir şekilde yapıyor. Hiçbir problem yok. Değerli dostlar, ilk izlenim videosunu tamamlamış bulunuyorum. İnşallah siz de keyifle izlemişsinizdir. Like'larınızı ve yorumunuzu yaparsanız seviniriz. Orada da beraber konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.